Olur yani, bir gün beni anlatmanı isterlerse senden, beni hep iyi hatırlamanı isterim, olur mu? Birisi vardı de, beni çok sevmişti. Ben olmadan yaşayamaz zannediyordu de. Birisi vardı de, benim bir gülüşümü dünyalara değişmezdi. Ben gülünce dünyalar onun oluyordu de. Onun bu mutluluğunu ne yazık ki ben çaldım de. Ona bu küçücük mutluluğu çok gördüm de. Birisi vardı de. Kalbindeki bütün sevgiyi bende biriktirmişti. Bütün hayatı, hayalleri bendim. Ama şimdi çok uzaklara gitti o ve bir daha da hiçbir zaman geri dönmeyecek de. Birisi vardı de. Uzun zamandır onunla görüşmüyoruz. Ama var ya, bak şimdi onu çağırsam işini gücünü ne varsa bırakır, bana koşardı de. Beni o çok seviyordu diye anlat, olur mu? Bana deliler gibi aşıktı. Beni, beni çok seven biri vardı de.
Adım anılmaz oldu, kapım çalınmaz oldu, ömrümün sonbaharında. Gönlüm katlansın diye gören göz görmez oldu, ömrümün sonbaharında. Saçlarıma düştü aklar, hüzünlendi akşamlar, ömrümün sonbaharında. Hep yüzüme kapandı dost bildiğim kapılar, ömrümün sonbaharında.
Birisi vardı de. Anlat işte. Bu kadar çok sevmesine rağmen niye bırakmıştı o zaman seni diye sorarlarsa, o beni asla bir ömür boyu bırakmazdı. Ben onu bıraktım dersin. Umutsuzluğa rağmen umut etmekten yorulmuştu, yorulmuştu de.
Birisi vardı de. Benim sevgisizliğim tüketmişti onu sonunda. Yokluğum onun yüreğine çok ağır gelmişti. Hani bazı insanlar vardır, nasıl bu kadar çok sever dersiniz ya. İşte bu onlardandı de. Birisi vardı de. Bütün ne kadar hayalleri varsa ben çaldım onun. Bir şeyler söyle işte. Peki şimdi ne yapıyor diye sorduklarında, bilmiyorum ama herhalde yine her zamanki gibi yaptığını yapıyordur. Kendini şiirlere vermiştir gece gündüz. Hayalimdeki aşkım diye bana şiirler yazıyordur de. Birisi vardır de. Elinde bir fotoğrafım yine beni düşünüyordur. Ya da bir köşeye oturmuştur, mutlaka ağlıyordur. Ne bileyim işte, bir şeyler dersin artık. Bir gün senden beni anlatmanı isterlerse, sen yine de en iyisi kısa ve öz olarak birisi vardı dersin. Tek suçu, tek suçu beni çok seviyordu de. Birisi vardı dersin. Tek suçu beni çok seviyordu de.
Barış isyan eyleme, yıllar akıp gidiyor ömrümün sonbaharında. Fazla vaktin kalmadı, giden geri dönmüyor ömrümün sonbaharında. Hala kalem tutacak bir parça gücüm kaldı ömrümün sonbaharında. Hala yazıp çizecek birkaç satırım kaldı ömrümün sonbaharında. Hala bitirmediğim bir yarım şarkım kaldı ömrümün sonbaharında. Ve hala beni dinleyen bir avuç dostum kaldı ömrümün sonbaharında.
Birisi vardı dersin. Tek suçu beni çok seviyordu de.
Tek suçu beni çok seviyordu de.
Hala beni dinleyen bir avuç dostum kaldı ömrümün sonbaharında.